Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş saat sıfır altı sıfır üçte gerçekleşecek yeni aydan bahsedeceğim. Bu yeni ay İkizler Burcu'nda gerçekleşiyor ve yine birinci evde gerçekleşiyor. on iki Mayıs Dolunay için anlattıklarımı hatırlıyorsunuzdur belki. Yoğun süreçlerden geçtik. Bu yeni ayla birlikte sanki biraz içine girdiğimiz süreçler daha dinginleşecekmiş gibi gözüküyor diyeceğimi düşündüğüm bir videoydu bu. Ama şu anda Satürn'ün Koç burcunda olduğunu görüyorum. Yani bu süreçte Satürn Koç burcuna geçmiş oluyor arkadaşlar. Hangi anlama geliyor? Bireysel hareket etmekte zorlanma, özgüvende zorlanma, kendini ortaya koymakta zorlanma, cesaret konularında zorlanma, korkaklıkların olduğu bir süreç diyebiliriz. Ancak ben öncelikle güzel süreçlerden bahsedeyim. Biliyorsunuz ben bu tarz astrolojik videolarda menzilleri çok önemsiyorum. Güney-kuzey düğümlerini çok önemsiyorum. Yani ay ve ay ile ilgili süreçler çok önemli. En başta yeni ay fazı burası. Yeni başlangıçlar demek. E, ve bu yeni başlangıçları İkizler Burcu gibi Merkür yönetimindeki bir burç üzerinden yaşayacağız. Ne demek Merkür? Akıl, mantık, olayları hızlı analiz etme, zeka, hızlı düşünme becerileri, öğrenme, eğitim, öğretme. Zaten yirmi yedi Mayıs'la birlikte gündemlerimizde tabii ki sınavlar olacak. Şimdi işte ortaokulların girdiği sınavlar, liselerin girdiği sınavlar, üniversite sınavları ve lise sınavları. Gündemimizde de bu süreçler var. Eğitimle, öğretimle ilgili faaliyetler çok yoğun gözüküyor. Bu süreçte iletişimler netleşecek. Bundan önceki sürecimiz biliyorsunuz akrep dedik, kaos dedik, karmaşa dedik, derinlik dedik, gizli şeylerin ortaya çıkmasından bahsetmiştik. Burası sanki fırtına bittikten sonraki ortaya çıkan böyle durgun bir deniz, her şeyin açık aşikar olduğu bir süreçte yeni bir başlangıç diyebiliriz arkadaşlar. Çok yoğun bir ikizler süreci var. Bize şunu gösterir, çok yoğun bilgi var demek. İkizler Burcu dediğinizde ilgilenmediğiniz konular hakkında bile bilgi ve fikir sahibi olmak demek. İkizler dönemlerinde ben hep şuna dikkat edin derim. Yanlış bilgi, kandırılma, dolandırılma, yanılma. Çünkü biliyorsunuz sosyal medyada aynı konu hakkında kırk tane birbirinden farklı bilgiler var. Her konuyla ilgili maalesef öyle. Ve günümüzde çoğu insan sosyal medyada duyduğu, gördüğü her şeyi gerçek zannedip etrafındakilerle paylaşıyor. Etrafındakiler de bilmiyor ki o nereden duydu bunu. Hani kulaktan kulağa bir bilginin yayıldığı, o yüzden de çok fazla gereksiz boş bilginin olduğu bir süreç bu süreç. O yüzden kandırılmalar, aldatılmalar, dolandırılmalar, bilgi eksiklikleri, zayıflıkları ortaya çıkabilir arkadaşlar. Arkadan iş çevirmeler. Bu konularla ilgili bir şeyler duyulabilir. Ancak kişisel planda akıl, zeka, mantık, öngörü, güçlü iletişim, esneklik, bu özellikle devletler planında işte o birbiriyle çatışan, birbirinin arkasından iş çeviren liderlerin daha net olduğu, daha bir şeylerin aşikar artık olup Yani aşikar olma dolunay sürecindeydi ama artık burada iletişim dilinin konuşulabileceği bir süreç diyebiliriz biz bu süreç için arkadaşlar. Şimdi ben bu süreçteki menzil hangi menzile denk geliyor diye baktım. altıncı menzile denk geliyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir tevafuk var. Bakın altı derece, bu arada altı derece altı dakika İkizler Burcu'nda gerçekleşiyor. Bu yeni ay sabah sıfır altıda gerçekleşiyor ve burası altıncı menzile denk geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne demek peki Emine Hanım altı? Bütün yaratılıştaki doğal sürecin somutta tamlığın gerçekliğini sembolize eder altı rakamı bizlere. Günlük evlerin düzeni, günlük hayatın düzeni, rutinler, somut planda tamlık, maddi planda tamlık, verimlilik, bereket, pratiklik, kalıcılık gibi konuları temsil eder. Bakın zaten bu menzil Allah'ın Hakim isminin var ettiği bir menzil. Burada diyor ki yeryüzüne güzel ve iyi ruhaniyet hali iner bu menzilde. Hani hep bir kaos, bir karmaşadan bahsediyorduk. İnşallah yirmi yedi Mayıs'la birlikte yeryüzüne güzel ve iyi ruhaniyet halinin indiği bir menzil. Umarım bunlar bizim kalplerimize, toplumsal düzenlerimize de hızlıca sirayet eder. Çünkü top, gökyüzünden sürekli hüküm iniyor. Ancak herkes o hükmü kendi içinde bulunduğu kalıba göre üzerine alıyor. Bu mertebede varlık hüküm sahibi oluyor ve kendine has suretler kazanıyor. Bir şekle forma giriyor. Bağ kurma, yeni arkadaşlar edinme, var olan ilişkileri güçlendirme, çekim enerjisi var. Bazen soruyorsunuz ya ilişki, evlilik falan gibi sorular. Burada diyor ki aşk için, bağ kurmak için, arkadaşlar edinmek için, yeni bir işe başlamak için. Yeni ay zaten bu işler için önemli bir süreç. Ancak bu yeni ay ekstra bir e, güçlü enerji var bunları yapmakla ilişkili. Var olan ilişkileri güçlendirmek ve çekim enerjisi, isteklerinizin olma enerjisi çok yüksek burada. Bunun yanında hem sadece İkizler Burcu eril enerji hem de hava elementi enerjilerin hakim oluşu, toprağa ait konular, kararlılık ve devamlılık isteyen durumlar, muhakeme ederek bir sonraki adıma atılması gereken ilerleyişlerde ikilik yaratan enerjilerin açığa çıkabilme potansiyelini yaratır. Bu süreçte arkadaşlar kişisel planda kararsızlıklar yaşayabiliriz demek istiyor bu. Toprak elementi ayağı yere sağlam basmak demek, kararlı olmak, devamlı olmak, bu işe başladık ama bunu yapalım demek. Bu süreçte tam bir şey karar verdiniz, az sonra biri gelip diyecek ki acaba yapmasan mı, şöyle mi olsa? Öyle bir şey demese bile siz başka şeyler göreceksiniz. Kafa karışıklıklarının olabileceği bir süreç. Bu menzilde doğan kişiler, bu menzilde gerçekleşen hadiseler. Ben şunu söylüyorum, yirmi yedi Mayıs'tan sonraki işte bir on dört on beş gün sonraki gerçekleşecek dolunay sürecine kadar ki süreç için bunu söylüyorum. Bu süreç daha sakin, daha mutlu, daha hayırlı bir süreç arkadaşlar. Görüntüde ne yaşanır bilemem bu süreçte. Ama ne yaşanıyorsa yaşansın, şer bile gözüken her şeyin hayır içerisinde gerçekleştiği bir sürenin içine gireceğiz inşallah yirmi yedi Mayıs itibariyle.
Bu menzil hastaların iyileşmesi, ağaç dikmek, nişan ya da nikah yapmak, dost meclislerinde bir araya gelmek için gayet uygun. Bazen soruyorsunuz ya, nişanlanalım mı, evlenelim mi? Evet, bu yirmi yedi Mayıs biraz geç oldu ama yirmi yedi Mayıs için nikah tarihi alabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada ağaç dikmekten bahsediyoruz. Hastaların iyileşmesinden bahsediyoruz. İyileşmek kelimesini duyduğunuzda maddi manevi her alanda iyileşmekten bahsedebiliriz. Zihinsel, fikirsel, parasal, ruhsal her türlü iyileşme, ilişkilerin düzelmesi. Böyle bir süreç ümit ediyorum. Bu süreç hem Türkiye için hem de bütün dünya toplumları için gerçekleşecek bir süreç olur diye talep ediyorum Rabbimden. Ben bunu Rabbimden talep ediyorum ama şöyle haritaya baktığımda Mars Aslan Burcu'nda on sekiz derecede güçlü bir kombinasyon. Burada bir de bir sabit yıldız kavuşumu var Mars'ın. Bu da birazcık böyle bazen vicdansız zorba, nasıl bir vicdansızlık ve zorbalıktan bahsedeyim size. Özellikle iletişim dillerimiz, bize gelen iletişim şekilleri, muameleler e, bu noktada iyi bir şey size yaptırmak için annenizin sizi küçükken iki tane tokat atması gibi öyle düşünün. Böyle bir enerji de gözüküyor burada ve bu enerji yine toplumda görünür olan alanlarda, toplumsal planda gözüküyor arkadaşlar. İyi konuşuyordun, niye şimdi lafı buraya çevirdin <laughs> demeyin. Şimdi oradaki bu enerjiyi görünce kendi aile içlerimizde, yuva içlerinde ya da işte ben insanın kendi içinde bulunduğu ülkeyi de bir aile yuva olarak görüyorum. Ben derken astrolojide öyle algılanır e, dipteki ev. O yüzden de Mars Aslan Burcu aslında bu şunu da gösteriyor arkadaşlar. Türkiye için yeni güçlü bir dinamiğin başlayacağını da gösterir. Yeni liderlerin doğumu, yeni fikirlerin ortaya çıkması, yeni fikirlerin yükselmesi olarak da ortaya çıkabilir. Zalimlik, zorbalık dediğim şey aslında bir işin yükselmesi, toplumun faydasına iş görme niyetiyle olan bir hareket aslında. Orada o cümlemi düzeltmek istiyorum. Burada şunu söyleyebiliriz. Yeni liderler, yeni fikirler, yeni düşüncelerin yükselmesi, güçlenmesi süreçleri ortaya çıkabilir diyebiliriz arkadaşlar. Ancak dediğim gibi burası çok yeni bir alan. İnşallah bunu bir sonraki dolunayı anlatınca her şey daha çok oturmuş olacak diye görüyorum. Şimdi ikizlerle ilgili sizlere tavsiye edeceğim bir esma var mı derseniz, burada özellikle bir tane isimden bahsedeceğim. Ya Rafi üç yüz elli bir. Bu da dereceleri yükselten, izzet ve şeref bahşeden Allah demek. üç yüz elli bir Ya Rafi. Bu çok güçlü bir isim arkadaşlar. Kalplerin evrilmesi, çevrilmesi, kalp derecelerinin artması. Biz ne anlatıyoruz sürekli? Benim biliyorsunuz astroloji dışında anlattığım diğer videolarda insan hayatını kalp yönetiyor diyoruz. Kalp iyi ya da kötü hangi alana evrilirse hayat o alana evriliyor. Etrafınızdaki insanların davranışları bile o alana doğru düzeliyor ya da bozuluyor diyoruz. Aynen öyle de. Bu tavsiye ettiğim Ya Rafi ismi çok güçlü. üç yüz elli bir kalplerin ve hayatların maddi ve manevi dereceleri yükselten Allah demek. İsteyenler bu süreçte bu ismi zikredebilirler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.